Merhaba Şerif, nasılsın?
Sağ olun.
Bu Dedektif Carson.
Nasıl gidiyor?
Gelsene, bu büro senin.
Resimdekiler Manny Cardosa ve kardeşi. Uyuşturucu kaçakçıları.
Jersey'de klasik müzik çaldıklarını bilmiyordum.
Bu kim?
Tony Torrillo. Adını duydun mu?
Evet.
Bunu nasıl beceriyorsun Şerif? Bu kadar adamla uğraşıyorsun. Hepsi polis, hepsinin silahı var, birlikteler. Hepsi birbirinin kapı komşusu. Kadınlar şeker ödünç istiyor. Polis şehrinin şerifi gibi. Bak Şerif, bir sorunum var. Benim yetkim George Washington Köprüsü'nü geçer geçmez kalkıyor. İzlediğim adamların yarısı köprünün bu yakasında yaşıyor ve kimse izlemiyor.
Ben izliyorum.
Görüyorum, kasabanın suç yüzdesi ne kadar?
New Jersey'deki en düşük değer.
Herhalde hemen yanında Hoboken, New Jersey ve Newark var.
Bize verilenlerle elimizden geleni yapıyoruz.
3 kişiyle mi? Hayır Şerif. Bu kasabada bazı insanların ödünü koparan polisler var.
Teğmen dedim ya, ben izliyorum yani. Etrafınıza bakarsanız burada kimse ipek gömlek giymiyor. Havuzları taşınabilen türden böyle. Çocuklarını iyi bir yerde yetiştirmek ne zamandan beri suç?